Arkadaşlar yepyeni bir animasyon videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'ta efsane animasyonlar yapmışlar, onları izleyeceğiz. Daha fazla bu tarz animasyon videosunun gelmesini istiyorsanız da bu videoyu en az 15.000 beğeni atmayı unutmayın. Önceki bölümlere 20.000 30.000 beğeni geldi. Buna da bir 15.000 atarsınız abi. Bu arada animasyon videolarını GURU Mobil Game kanalından izleyeceğiz. Açıklama kısmına linkini koyacağım. Evet, bir El Primo yük kutusu kırıyordu. Ve oradan bir Frank geldi. Oo bak, yükünü direkt aldı, çaldı. Yardım ettiğini zannediyor ama Frank içinden geçer Primo. Sana yardım eder mi lan o? Bak öküz gibi, hayvan gibi ya. En güçlü benim diyor. Max sinirlendi.
Can you be more annoying?
B de diyor ki en güçlü benim oğlum Frank, sen kimsin lan diyor.
Think of the
Oo bak, tek yumruğu yedim B. B'cim tek yumruğu yedim Frank'ten. Lan öldürecek, kurtar Max. Koş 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 koş. Tamam abi, son anda lan. B'nin içinden geçiyordu Frank abi. Ne oldu? <laughs> Şimdiden Max diyor ki en güçlü benim lan diyor.
Believe in yourself. Energy!
Aha, enerjiyi içiyor. Frank bak kaç, içinden geçmeye geliyor Max. Ben sana söyleyeyim hocam, bak işte enerjiyi. Oo yumruğunu şişirdi bak, tek atar lan Frank'e. Oo dişler falan fena ya. Tekmeyi de vurdu lan acımadan. <laughs> Frank yere devrildi abi. Kocaman Frank'i devirdiler lan. Lan oğlum ona niye bastı? Bak böyle yere düşersin abi. Ben sana orada basma dedim. Gerçi demedim ya. Aha, enerjisi bitti.
Energy levels critical.
Ne olacak? Lan yere düştü. Bir dakika. Oha. Gizli bir yere düştü abi şu an. Leon arıyor. <laughs> Seli Leon arıyor. Aha geldi. Hemen geldi oğlum. Bir dakika aradı, hemen geldi lan. Bak Leon şimdi doktor olup şeyi tamir etmeye çalışacak Max'i. Bas hocam, geliyor mu? Yok ya. Abi Max öldü var ya. Max öldü hocam ya. Yani Frank vurdu oğlum. Frank'in vurmasıyla Max tabii ki ölür abi. Ne yapıyor? Ha, tamir etmeye çalışıyor şimdi. Bak az önce olmadı. Aha geldi. Max geldi oğlum, sevinin ya. <laughs> Frank'e baksanız abi, bütün yükleri toplamış lan. Bak bunlar intikam alacak şimdi. Arabası.
Hope you like bees.
Frank'in arabası var orada. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum arabanın camını kırdı Leon. Araba sinirlendi, şeyi de çekiyor. Bak Frank'in kafasına şeyi bağlamışlar.
Free!
Kulaklığı çıktı. Leon kaç oğlum, ezileceksin Leon kaç. Abi bu Leon var ya harbiden keko ya. Bas ona uçacaksın. Heh. Tamam hocam güzel kaçtı. Tut lan. <laughs> Abi efsane ya. Animasyonlar var ya harbiden mükemmel. Lan araba yere düştü bak. Araba paramparça. Bunlar zaten kaçtı abi. Frank burada. Tek başına kaldı. Kulaklığı da yere düşmüş abi. Ve 8 bit ve Mr. P. Mr. P'nin çantası. Ne varmış? Çantanda ne var oğlum? Merak ediyordum bunun çantası. Ne yapıyor lan? Boyuyor mu oğlum? 8 biti boyuyor bak. Keko'ya bak, 8 biti boyadı. Oo, virüs 8 bit oldu abi. Demek ki Mr. P'nin çantasında şeyi varmış. Skin boyama şeyi varmış oğlum, bu ne ya? Leon gel sana da skin yapacak gel. Leon'a güzel bir skin yaparsa güzel olmaz mı? Oo, Bull çarptı. Bir dakika, Leon kaçtı. Leon Bull'dan kaçtı abi. Çantaya çarptı. <laughs> Oo, yanlışlıkla Viking Bull kostümü oldu lan Bull'da. Çok çirkin oldum Bull. Bak <laughs> sinirleniyor abi ya. Mr. P'nin içinden geçti. Oğlum diyor sen bana böyle kostüm yapma bir daha <laughs> diyorlar. Leon bak arkanda Rosa var.
Nightmare.
Oğlum arkanda Rosa var bak ben sana dedim abi. Rosa var dedim. Beni dinlemedi arkadaşlar.
Your greatest nightmare.
Tekmeyi yersin abi. Tekmeyi yedi. Leon'a var ya böyle bir tekmeyi çaktı. Oha 8 bit. Ölen bir 8 bitin üstüne düştü lan Leon. Ne olacak? Sinirlendi.
Really?
Ne oldu lan? 8 bit şey olmuş. Ağlıyor hocam ya. 8 bit de bozulmuş bak.
Damn.
Tamir et lan Leon. Adamsın lan sen bak. Mavileri bağla. Kırmızıları kırmızıya bağla. Beyazları da beyazlara bağla. Zaten beyazı gidip de kırmızıya bağlayacak hali yok abi. Leon bu işi biliyor. Çalışmadı. Enerji istiyor bak. Diyor ki bana enerji lazım hocam. Enerji olmazsa ben çalışmam diyor. Aa, Leon'dan bir enerji. Koy bakalım. Çalışacak mı acaba 8 bit? Aha. Leon seni çağırıyorlar arkada. Koş. Savaş var oğlum Leon, sen burada bitle oynuyorsun yav. Aa bak 8 bit canlanıyor şu an. Geri geldi. Tamir oldu mu lan bak enerjiyi hemen yedi ya. Direkt canlandı.
Bakalım ne olacak. Sen de mi savaşa? Bak bu da şimdi Leon'a yardım etmeye gidiyor. Leon bunu canlandırdı ya.
You wanna brawl? Don't mess with the boy.
Oo, Barley. <laughs> Barley Bull'un içinden geçti abi. Leon'un şeyiydi galiba. Takım arkadaşıydı. Aynen. Oo, Mecha Crow'la şey.
You've been served.
Barley ortak olmuş.
This one's on the house.
Koş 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 koş.
Bottoms up. This one's on the house.
Bak yükü almak için şu an yarışıyorlar. Oğlum Mecha Crow uçar gider alır ya. Manyak lan bu Barley. Oo bak 8 bit şu an yardıma geldi abi. 8 bit bütün yükleri aldı. Leon'a yardıma geldi. Adamsın lan bit. Leon seni canlandırdı yani. Bir zahmet yardım etti mi abi?
Ouch.
Barley GG. Çok az canı kaldı.
Ah, another customer.
8 bit saldır oğlum. Leon'a destek. Oo tamam, Barley'in içinden Leon'la 8 bit geçti abi. Yüklerini de aldılar. Bu neymiş? Yazlık. Oğlum El Primo. Oğlum El Primo'nun donuna bakar mısın ya? Kalpli bir don giymiş El Primo. 8 bit de bunlar şeye gelmiş, tatile. Havuza, denize bir yere gelmişler abi. Arkadaşlar bu arada hala videoyu beğenmeyi unutanlar varsa şu an videoyu beğensin abi bak.
Let's go.
Yani bir saniyenizi almaz hocam, aşağıdan videoyu beğenin. Ne yapıyorsunuz lan?
It's go time.
Oo. <laughs> Şeyi batırdınız oğlum ya. Denizde yüzen ne lan o, yastık mı? Aynen.
Adios, mundo cruel.
Deniz yastığı gibi bir şey. Bot da olabilir, tam bilmiyorum. Aa, köpek balığı geldi.
Whoa, whoa, whoa!
Bak kesin bu tahmin ettiğim şey abi bak. Kesin bu köpek balığı Leon, bak görürsünüz. Bak ya. <laughs> Abi Leon tam bir kekosun oğlum ya. Tipe bakar mısın? Geldi adamları korkuttu.
Adios, amigo.
Gitti teknesini, botunu artık her neyse onu aldılar. Lan denize düşecek oğlum adamlar. El sallıyor bak. Almış onların meyve suyunu falan diye iç. <laughs> Keyfin keyif lan Leon. <laughs> O ne lan? Oha, meka bir şeye benziyor.
Me muero.
Oha.
You gotta be kidding.
Yalnız bu şeye benziyor abi.
Adios.
Mecha Bo'ya benziyor. Mecha Bo'nun balık versiyonu lan. Aha, balığın içine düştüler.
Nighty night.
Ana şeymiş lan bu. Mecha Bo'nun kullandığı şeymiş abi. Köpek balığıymış. Bunları yanına aldı. Şimdi şey yapın lan. Gidin Leon'u korkutun oğlum bak. Leon'u korkutmaya gidecekler şimdi değil mi? Aynen bak. Şu an yüzüyorlar. Yüz hocam yüz. Leon orada keyif yapıyor. Tabi adamların botunu çaldı Keko. <laughs> Leon ne yapacak acaba ya? Oo bak. Leon kalksana oğlum. Canavar geldi, içinden geçecek. Kaldır oğlum. Leon'la dalga geç. Hoplattılar Leon'u. Mekabo tuttu, son anda tuttu.
Aha, yumruk makineleri çıktı abi. <laughs> Leon'la iyi dalga geçtiler ya. Ama hak etti bak. Leon harbi diyorum hak etti abi. Orada gitti. Adamlar yüzerken botlarını almaya çalıştı. Tamam, şu an hepsi çıktılar abi dışarı. Uzanıyorlar güneşe doğru böyle. Kendilerini yaslıyorlar. Mekabo da bak havalı bir şekilde. Genel olarak bu şekildeydi abi. Animasyon videolarını siz beğeniyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğimiz bütün animasyon videolarını şu an ekrana koyuyorum. Orayı da basıp diğerlerini de izlemeyi unutmayın. Gerçekten efsane animasyonlar var. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.